Evet, tekrar upgrade ile karşınızdayım. Bakalım yine içimden böyle güzel bir his var. Price'ıma da artı altı trial set yapmam gerekiyor artık. Görev şeyleri kurtarmıyor. Takı da yapacağım o şöyle birkaç tane. Zaten o takıları var ama biraz daha sağlam olsun istiyorum. Bakalım öncelikle trial setini basmaktan başlayalım. Hemen artı üçe basıp geliyorum. Yine açmayı unutmuşum. <laughs> Artı dörde basarken dolunluğu yaktık bu arada. Hemen şunu basalım. Bu artı dört oldu, güzel. Hemen şunu da sallayalım. Artı dört oldu. Şurada atacağım. üç, iki, bir. Gönderdim. Artı beş. Bunun da gelmesi lazım. Onu da burada basalım. üç, iki, bir. Gönderdik. Artı beş. İki tane mal alıp geliyorum hemen. Şöyle iki tane malımızı aldık. Şans getirsin. Bakalım. İnşallah e, ikisini de alabiliriz tabii ama M S'yi bile alsak kurtarıyor her türlü. Kâra geçiriyor bizi. Bakalım nerede basalım? Ortada basayım. üç, iki, bir. Gönderiyoruz. Gel buraya. Hadi. Çok iyi. İlk parçamızı aldık. Price'ımızın artı altı göğüslüğü hayırlı olsun. Şimdi diğer parçaları basmaya çalışalım mı? Bir bakalım hemen. Bu arada bir tane artı altı trial, bir tane de artı beş M S'yi ee, ne kadar ima et? otuz bir M'e geldi bize bu ikisi. Yani şu an her türlü kârdayız. Trialimiz böyle kaç para yapıyor? Artı altı göğüslük. otuz M diyelim. otuz M zaten kafalama bu yapıyor. M S'miz. Ben bunu artı beş satmaya çalışmam tabi. Artı e, kesin altıya gönderirim de. yirmi bir M de bu yapıyormuş. yirmi M diyelim. Güzel. Devam edelim bakalım. Yine şöyle iki parça trial aldım. Güzel, artı dört. Bir de basalım. Bir sıra daha gelsin. Hadi. Sıra gelir gelmez atacağım. Gelmiyor gibi. üç, iki, bir. Gönderdim. Çok güzel. İki tane artı dördümüz oldu. Bunu da gönderdim. Yandı maalesef.
Umuyorum artı beşe geçer. Şurada atacağım. Basan kimse yok. üç, iki, bir. Gönderdim. Artı beş oldu. Yine iki tane mal alıp geliyorum. Şöyle iki tane M S, e, mal aldım. Bakalım bu artı altıya geçmezse tabii M S'yi atacağız. Umuyorum. İkisi de yanmaz. Trial'i direkt alırsak çok iyi olur tabii bizim için. Herhangi bir risk almaz ortada. Hemen şurada basmak istiyorum. üç, iki, bir. Gönderdik. Hadi yoruma bizi. Gel buraya. Çok iyi abi. İkinci parta, parçamız da hazır. Öyle yavaştan trial set basacağız kendimize gibi görünüyor. Şöyle aldığım zaten har-, harcadığım harcamaları görebilirsiniz. Bu saldım. Bir tane kalmış elimizde zaten. Ben hemen ne kadar harcadığımızı hesaplayayım. Ne kadar mal etmişiz. Söyleyeyim hemen. Donluğu da bu arada yirmi iki M'e mal etmişiz. Yine on M gibi bir karımız var oradan. Bakalım şimdi bir, e, basma hakkımız dolar mı acaba? Bir iki parça daha alayım. Onları da deneyelim. Şu M S çünkü artı altıya gönderelim. Yanarsa da yapacak bir şey yok tabi. Bakalım. Ben alayım itemleri, hemen geliyorum. Şöyle yine iki parça trial aldık. Bakalım. Basan var mı? Yok gibi. Artı dörde gönderdim. Kafalık artı dört oldu. Umuyorum bu da olur. Çok iyi. Artı beşe göndereceğim şimdi. Burada atalım. üç, iki, bir. Üzme bizi. Ah, upgrade hakkımız bitti yine. Relog atıp geliyorum hemen. Hemen relog atıp geldim. Ee, önce ayakta atmak geliyor içimden. Şöyle yapalım. üç, iki, bir. Gönderdik. Basamadık. Çok güzel. Artı beş oldu. Hemen şuradan bir tane daha buz alayım. Kafalıkta sıra. Bunun da gelmesi lazım. Hadi. Hazır hissediyorum. Gönderdik. Çok güzel abi. İki tane mal alıp geleyim hemen. Evet, kutsal mallarımızı aldık. Hemen yakalım. Ya ikisi de artı altı gelirse çok iyi olur. Seti basmış oluruz yani bildiğiniz. Tek parça kalır. Onu da atarız zaten yavaş yavaş. Bakalım. Umuyorum hiç yormadan serice verir. üç, iki, bir gönderdim. Hadi. Gel buraya. Çok iyisin. Hemen iki tane daha mal alıp geliyorum. Evet, yine karşınızdayım. Yine mallarımızı aldık. Ya artı altıya basıyoruz tabii, böyle çok artı yedi, artı sekiz, artı dokuz atmıyoruz da. Olsun, yine de böyle kendi setimi basmak hoşuma gidiyor. Bir de kar ederek, e, basmaya çalışıyoruz tabii ne olursa olsun. Artı altı, hadi. üç, iki, bir gönderdik. Hadi sen de gel, tek parçamız kalsın hadi.
Abi süpersin be. Sadece kolluk kaldı <laughs> arkadaşlar. Çok iyi. Seti hazırladık. Artı altı. Muhteşem gidiyoruz. Bakalım bir de kolluk basmaya çalışalım. Pazarda maalesef kolluk bulamadım trial'i. O yüzden tek parçayla gideceğim. Ee, bir tane de V B aldım. Biliyorsunuz bizi seviyor genelde. Bakalım, umuyorum bunun artı altı alabiliriz. Bir arkadaş yakıyor. Bir sarı bekleyelim. Sarı gelirse hemen üstüne basarız. Çok iyi. Artı dördü aldık. Artı beşi de alalım. Ah be, yandı galiba. Ah, şimdi V B'yi göndereceğiz. Şöyle bir arkamı döneyim. V B'yi şurada basmak istiyorum. Gönderdim. En kötü M S'nin gelmesi lazım şu an. Çok iyi. <laughs> Yine V B'mizi almayı başardık. Bunu da ayırıyorum. Ya daha kolluk basamayacağız ama M S'yi de basmak istiyorum. O yüzden, e, ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Düşünelim. beş tane de busum var. Bir item daha ekleyeyim. Kasadan bir de para alayım. Artı altı V B ekleyeyim. Upgrade'imiz güzel gidiyor. Zararda değiliz. E, bayağı bir kârdayız hem de. Özellikle şu artı altı olursa çok çok kâra geçeceğiz. Bakalım ben bir düşüneyim ne basabileceğimi. Hemen geliyorum. Ne aklıma yatan hiçbir şey olmadı açıkçası. O yüzden bir tane V B aldım yakmalık olarak. Ee, bir de M D, e, şey aldım. M S aldım. M S'miz vardı zaten, özür dilerim. M S'yi basacağım. Bu yanarsa direkt bunu basacağız. Artık kısmet zaten, herhalde yansa bile kârda oluyoruz diye düşünüyorum. Bunu nerede atalım? dokuzda atalım. üç, iki, bir gönderdim. Gelirse tabii muhteşem olur. Çok iyi para ediyor. Yandı. Problem değil. Hemen şöyle bir tane preview atacağım. üç, iki, bir. Üzme bizi. Üzme bizi, gel buraya. Çok iyisin be abi. Artı altı M S'mizi de bastık. Upgrade bu videoluk yeter bu kadar. <laughs> Yeteri kadar kar ettik. Hemen ben ne kadar kar ettik onu hesaplayayım. Geliyorum. Upgrade'den ne, ne kadar para harcadığımıza baktım tek tek. Boostlara kadar her şeyi hesapladım, bilginiz olsun. yüz üç M, dokuz yüz elli K gibi yüz dört M olarak diyelim. Bir para harcamışız. Ee, dört tane trial bastık. En düşük seli otuz dört M. Hemen otuz dört çarpı dört yüz otuz altı M. yirmi dört dört yüz yirmi dört yazalım. Bu değil yalnız. Yok bu. yirmi dört virgül dört yüz yüz altmış M. Bir tane de M S altımız var.
otuz beş M de buna diyelim. Artı otuz beş. yüz doksan beş M gibi bir fiyatı var. Eksi yüz üç yaptığımızda yüz dört yapalım. doksan bir M gibi bir upgrade'den sadece karımız oldu bu videoda. Olacak daha doğrusu. Muhteşem bir upgrade geçirdik yine. Şimdi hızlıca videonun devamına geçebiliriz. Hemen şöyle pazardan trial buldum bir tane. Bakalım, umuyorum yanmaz. Çok iyi. Çok iyi. Artı beş. İki tane mal alıp geliyorum. Hemen mallarımızı aldık. Evet. Bakalım. Koşuyorum. Bunu da alırsak artık artı altı, artı altı seti yapmış olacağız. Bakalım. üç, iki, bir. Bismillah. Gönderdik. Hadi be. Abi aldım ya. Seti aldım. Muhteşem ya. Set bastık. <laughs> Price'ımıza seti basmış olduk. Süper. Akşam on F T'sine maalesef giremedim ben. Abim eskide mi girdi? S üçte, S üçte girmiş o. Bakalım parti arıyor. Yeşil ya da mavi bulursa yine aldığı kutuya göre drop'a ekleriz. Ben şimdi F T'ye kadar mecbur A F K kalacağım. A J R'ye kadar özür dilerim. İnşallah abim de mavi parti bulabilirse güzel bir katkı sağlar bize. Bakalım J R'de tekrar açacağım. Da üçte ikide giriyor. Price abim mavi almayı başardı. E, güzel oldu, biz girememiştik. En azından bizim açığımıza kapatmış oldu. Şimdi o da S ikide J R'ye girecek. Bakalım inşallah iki J R'yi alabiliriz. Şöyle J R'ye giriş yaptık. dört mages, bir tane warrior'umuz var. Bir tane okçumuz var, iki tane de Priest'imiz var. Bakalım kazanmaya çalışacağız. Aslında hızlı geldik gibi. Bakalım ama inşallah P K'ya kalmadan devayı kesebiliriz. Mage sayımız fazla çünkü. Bakalım gelmişler mi? Şöyle devaya atak verelim. Umuyorum ki hızlıca keseriz. Evet, J R'leri yine kaybettik maalesef. Ee, karşıya çok sağlam bir warrior geldi Escanor diye. Uçarla bir black aldım. Abimle iki black bir tane green gem aldı. Ha, büyük ihtimal bir black daha alacağız şimdi. Süreyi bekleyeceğiz. Çünkü arkadaşlar aşağı inmiyor. Ya inmememiz de mantıklı zaten. Karşısı bayağı sağlam. Neyse bakalım bitmesini bekleyelim. Sonra slota geçelim. Şöyle ilk drop'umuz geldi besimiz. Saat şu anda on iki otuz dokuz geçiyor. Bayağı drop atmadı bakalım. Umuyorum hızlı açılır. Şöyle ikinci drop'umuz, busumuz geldi. Saatimiz şu anda ikiye geliyor. üç saatte bir tane bus bir tane bes alabildik maalesef. Bakalım bekliyoruz. Bir bes drop'umuz daha geldi. Saatimiz ikiyi on beş geçiyor. Şöyle Magel'e girmeyi başardık. Abim de Price'la girdi. Yeşil parti mi? Evet, Yeşil parti bulmuş.
Bakalım iki çarla dalmaya çalışacağız şimdi. Umarım alabiliriz. Daha biliyorsunuz Raptor al- alamadık herhangi bir şekilde Evil'den. Umuyorum etkinliklerden en azından akşam jerelerini de kaybetmiştik. F T'yi kazanıp sabah jerelerini de alırsak güzel bir para kasabiliriz en azından. Bakalım, devam. Şöyle Price'la yeşil aldık. Mage'yle de mavi aldık. Hızlıca şimdi slota geçeceğiz. Bakalım inşallah güzel drop alabiliriz. Şöyle bir tane de best drop'umuz geldi. Saatimiz şu anda dörde geliyor. Hala bir tane bile Raptor drop alamadık. Devam. Şöyle bir best drop'umuz daha geldi. Saat dörde otuz dört geçiyor. Biraz modum düştü. Raptor çıkmıyor. <laughs> Yani keyifsiz bir farm oluyor. Bakalım inşallah e, şu saat itibariyle açılır da en azından sabah yine sıfır çekmeyiz. Upgrade'den karımızı yapmıştık zaten ama slotta bir şeyler atsın, bu kadar kasıyoruz sonuçta. Devam, durmak yok. Bir tane daha boss aldık. Saatimiz beşe otuz üç geçiyor. Devam. Şöyle bir best drop'umuz daha geldi. Hala Raptor alamadık. beşe kırk yedi geçiyor. Ah, yoruldum. Umarım hızlanır şu saat aralığında. Bekliyoruz. Bir best drop'umuz daha geldi. Saatimiz şu anda altıya altı geçiyor. Hala bir tane bile Raptor drop'u yok. Bir best drop'umuz daha geldi. Saatimiz altı yirmi dört. Bu arada iki dakika önce S C aldım. Saatimiz şöyle yediye otuz beş geçiyor. Ee, ikinci kez sıfır çekiyorum. Daha önce bir Raptor aldım, iki Raptor aldım. Geceyi öyle kapattığım oldu ama ilk defa, ya ikinci defa yani. İkisi de videoya yansıdı zaten, dün değil evvelsi gündü galiba. Sıfır çektik. Yapacak bir şey yok. Upgrade yapmıştık. Belki bir upgrade daha ekleriz. Bakalım şimdi J R'ye girelim. Abimi kaldırmaya gidiyorum şu an. Gideceğim şimdi. beş dakika kalmış. Abim de gelsin. Yine iki çar oynamaya çalışalım. Umarım en azından J R'leri kazanırız. Şöyle J R'ye giriş yaptık. Ee, partimizde üç tane okçu var galiba. Bir warrior. Bir mage, iki tane priest. Bakalım, umuyorum kazanabiliriz. Abim de eskide girdi. Bakalım iki çarla yine oynayacağız. Dün akşam kazanamamıştık. Sabah almamız lazım. Evet, şöyle F T'de karşıda gelmiş. Bakalım ben T P oynayacağım büyük ihtimal. Bir tane sağlam warrior'ımız var ama or karşıda da bir tane sağlam warrior görüyorum. Bakalım, umarım kazanabiliriz. Hemen aldım. Çok iyi deste. Ya karşıda D B Price var. Ee, ona iki yeniliyoruz. Büyük ihtimal bir green bir de black gelecek işte. Bakalım Price'da alırız inşallah. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık.
Her zamanki gibi S üç Maradona geldik. Gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarını üstüme aldım. Etkinlik sadece gerçi. Farmda maalesef bize bugün, e, tek çıkan drop bus ve besli. yedi tane bes geldi. iki tane de bus geldi. Klandan bir arkadaşıma besler lazım oldu. Bir tane de busu aldı. Onun parasını nakit olarak yazacağım. Bilginiz olsun. Normalde biliyorsunuz yirmi M ekliyorduk slot geliri olarak. Buradaki dokuz M'de yedi bus ve yedi bes ve bir tane busun parası. Şimdi etkinlikten toplamda kırk beş M para kasmışız. Buradaki bir kutu da şeyden geldi, bilginiz olsun. E, Price'ın üç tane tokeni olmuştu. Onunla mavi kutu aldık. Onu da ekledik. üç tane mavi kutu aldık. E, Price sabah J R'sini kazandı. iki silver gem aldık oradan. Etkinlikten kastığımız para kırk beş M. Slot'tan gelen para otuz bir buçuk M. Upgrade'den gelen para da yüz on M. Biliyorsunuz video başında upgrade yapmıştık. Price'ın e, üstünü dizdik. yüz on M gibi bir kar sağladı orası bize. Totalde hepsini topladığımızda bugünkü kazancımız yüz seksen altı M. Ama fark ettiğiniz gibi yüz on M upgrade'den geldi. Maalesef slot hiç drop atmayınca etkinliklerde çok parlak geçmedi açıkçası. Ama en azından bir şekilde kurtarmış olduk yine günü. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.